yüz elli sekiz on nokta nokta. Çekin abi. Recording. Hazır mısınız? Ah. Başlıyoruz. Sus.
Alo.
Alo.
Alo, iyi günler.
Merhabalar. Justin Team Turkey'den arıyorum. Kimle görüşüyorum?
Evet, ben Şeyma Şanlıbaba.
Ee, anlamadım isminizi.
Şeyma Şanlıbaba.
Ha, Şeyma. Ee, merhabalar.
Evet.
Ee, Justin Team Turkey'den arıyorum.
Merhabalar.
Justin Bieber'ın e, Şubat ayında, Mart ayında gerçekleştirmesi planlanan e, konsere beş kişilik ekipten biri olarak seni seçtik. E, nerede ikamet ediyorsun acaba?
Ama Konya'da oturuyoruz. Ama öyle yani.
Konya'da oturuyorsunuz. Hmm, bir saniye. Yaşınız kaç? Tamam.
on beş.
Okey. on beş. Okey. Ee, Konya'da bir saniye. Şunu <laughs> etmiyor o tarafa. Bir saniye. Şunu da yapalım. Kontrol edelim. Evet. Bir kişi. Diğer beş kişi nerede arkadaşlar? Pardon, dört kişi nerede? Peki duygularını alabilir miyim? Ee, sevinçli misin?
Yani evet de <clears throat> nasıl olacak bu, ben konsere falan gittiğimde yani.
Şimdi e, şöyle konser programımız şöyle. E, konser gününden bir gün önce helikopterle seni arkadaşlarımız alacak. E, onun ardından tabii bir gün... Ulan senin neyine konser? Ay, ulan öldüm ya. Ulan senin neyine konser dedim, kız kapattı. Tamam. Kaydı kes. İkinci kişiyi arayacağım beyler, çaktırmayın.